Sevgili Mutfak kanalından tüm kıymetli takipçilerime yeniden sevgi dolu merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış hazırlıklarımızın en olmazsa olmazı ve vazgeçilmez lezzetlerimizden bir tanesi olan kuru Osmancık tarhanasının yapılışını paylaşacağım. Her sene özenle hazırladığım ve her yiyen tarafından da gerçekten çok fazlasıyla beğenilen çorbamın tarifini tüm detaylarıyla baştan sona kadar sizler için çektim. Ve hiç vakit kaybetmeden bu videomda sizlere tarifin detaylarıyla birlikte paylaşacağım. Öncelikle tarhana yapımında kullandığımız ve olmazsa olmaz malzememiz katıktan bahsetmek istiyorum sizlere. Katık her yörede bilinmeyebiliyor. Katığın yapılışı şu şekilde arkadaşlar. Öncelikle evde hazırlamış olduğumuz yoğurdumuz yayıklarda ayran şekline getiriliyor. Ayrandan e, tereyağı ayrıştırılıyor. Geriye kalan ayran bez torbalarda süzülerek torbanın içerisinde kalan yoğun kısma katık deniliyor. Bu şekilde elde ediliyor katık. Eğer bulma imkanınız varsa kesinlikle katık kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer katık temin etme imkanınız yoksa da e, evde hazırladığınız beş kilogramlık ev yoğurdunu bez bir torba içerisinde sizler de süzerek sabaha kadar tezgah üzerinde bekletebilirsiniz. E, yoğun kısmını katık yerine kullanabilirsiniz. Ben tarifimde poşette görmüş olduğunuz iki kilogramlık katığı kullanacağım. Dediğim gibi sizler de eğer evde hazırlayacaksanız, süzme yoğurt kullanacaksanız e, mümkünse iki kilogram kadar kalmasına özen gösterin. Kıvamını da birazdan zaten göstereceğim. Labne peyniri kıvamında diyebilirim, e, daha kolay anlaşılır olsun diye katığımızın kıvamı. Sizler de evde süzmüş olduğunuz yoğurdunuzun kıvamını o şekilde ayarlayabilirsiniz. Yine katığın dışında tarhanamıza ilave edebilmek için bir kilogramdan bir adet eksik kuru soğan kullanacağım. bir buçuk kilogram armut domates kullanıyorum. Hoş bir tat, koku ve raiha versin diye bir adet de salatalık ekliyoruz tarhanamızın içerisine. Bunların dışında yine bir kilogramdan bir adet eksik kapya biber kullanıyorum. Oldukça iri beş adet kapya biber diyebilirim. Kapya biberlerin dışında da şöyle bir tutamda yeşil tatlı kıl biber kullanacağım. Eğer acı seviyorsanız içerisine acı biber ilavesinde de bulunabilirsiniz. Bir demet de yaprakları ayrılmış halde taze nanem var. Onları da kullanacağım tarhanamın içerisinde. Nane ve yeşil biberin fazlası tarhananızın içerisinde hafif buruk bir tat verecektir. Bunun için bir tutam yeşil biber ve bir demet de taze nane kullanmanız yeterli olacak. Şimdi evde e, mevcut en büyük tenceremin içerisine katığımı alıyorum. Malzemelerle buluştuğu zaman hem miktarı artacak hem de dinlenme aşamasında köpürerek yükseleceği için olabildiğince büyük bir kap kullanmanızı tavsiye ederim. Katığın kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi labne peyniri kıvamında, sürülebilir beyaz peynir kıvamında diyebilirim.
Artık tarhanamızın yapımına başlıyorum. Hemen e, hiç vakit kaybetmeden soyup güzelce yıkamış olduğum kuru soğanların sap ve kök kısmını kesiyorum. Mutfak robotu içerisine alarak parçalattıracağım. Ardından da kenarda görmüş olduğunuz ilistirin üzerine bırakarak suyunun süzülmesini sağlayacağım. Kullanmış olduğum sebzelerin tamamını bu şekilde mutfak robotundan geçirip süzgeç üzerine bırakacağım. Fazla suyundan arındıracağım. Şimdi genelde diyenler oluyor, bütün vitamini suyunda gitti diye. Eğer sizler sebzeleri suyuyla beraber tarhananızın içerisine ilave ederseniz almış olduğu un miktarını arttıracaksınız. Un miktarı arttığı zaman da katığın lezzeti yetersiz gelecek ve çok istediğiniz kıvamı elde edemeyeceksiniz. Bu nedenle sebzelerin suyunu mümkün olduğu kadar ayırmaya özen gösterin. Süzdürmeye gayret edin lütfen. Soğanın ardından domateslerin de sadece kök kısımlarını çıkartıyorum. Kabuklarıyla beraber mutfak robotumun içerisine atıyorum. Onları da parçalattırarak süzgeç üzerine alacağım. Yine bir adet salatalığı da aynı şekilde mutfak robotunun içerisinde parçalattırarak suyunun süzülebilmesi için süzgeç üzerine bırakacağım. Daha önce tarhana yapmamış, özellikle mutfakta acemi arkadaşlarım için bu kısımlarını es geçmek istemedim. Ama izlerken de sıkılmayın diye elimden geldiği kadar hızlandırmaya çalıştım. Salatalığın ardından kapya biberlerin de sap kısmını ve ortasındaki çekirdeklerini çıkartıyorum. İri parçalar halinde doğradıktan sonra onları da mutfak robotundan bir güzel parçalattıracağım. Kapya biberin dışında yeşil biberlerin çekirdeklerini kesinlikle çıkarmanıza gerek yok. Sadece sap kısımlarını kopardıktan sonra onları da o şekilde mutfak robotundan geçirebilirsiniz. Bir de yıkayıp güzelce süzdürmüş olduğum ileride bekleyen naneler var. Nane de mutfak robotundan geçerken çok rahat bir şekilde parçalanmıyor. İşlem kolay olsun diye ben e, içerisine ilave ettiğim domateslerden üç tanesini ayırdım. üç tane domatesi naneyi mutfak robotundan geçirirken aralarına koyarak o şekilde parçalattıracağım. Bu sayede nane çok daha güzel bir şekilde parçalanmış oluyor. Tüm malzemeleri parçalattırıp süzgeç üzerine aldıktan sonra vaktiniz varsa bir yarım saat kadar bu şekilde dinlendirin. Ben yarım saat kadar dinlendirdikten sonra da elimdeki spatula ile hafif bastırarak sebzelerin fazla suyunun akmasına biraz daha yardımcı oldum. Bu arada alta geçmiş olan sebze suyunu da kesinlikle ziyan etmedim. İçerisine biraz yoğurt ve un ilavesiyle güzel bir çorbaya dönüştürdüm. Eğer damak lezzetinize uygunsa sizler de o şekilde değerlendirebilirsiniz ziyan etmeden. Hafif tatlı bir e, lezzeti oluyor. Merak edenler için de hemen belirteyim. Herkesin damak lezzetine uymayabilir. Eğer severim diyorsanız o şekilde çorba olarak değerlendirebilirsiniz veya farklı alanlarda da yakışacağını düşündüğünüz yerlerde de kendinize göre kullanabilirsiniz ziyan etmeden.
Şimdi tüm sebzelerim dediğim gibi yarım saat kadar süzgeç üzerinde bekledi ve birazcık spatula ile bastırarak özellikle kuru soğanların fazla suyunun akmasına yardımcı oluyorum. Biraz da bu şekilde bastırarak süzdürdükten sonra sebzelerimi katığın üzerine ilave edeceğim ve katıkla da güzelce karıştıracağım. Katık ve sebzeleri buluşturduktan sonra da üzerine üç yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Tarhananızın tuz oranı ne kadar çok olursa robottan geçirirken veya elinizle ovarken un haline getirmeniz o kadar kolay olacaktır. Eğer tuz miktarını fazla bulursanız çorbanızı pişirirken içerisine tuz ilavesinde bulunmayabilirsiniz. Bizim için gayet yeterli bir miktarda tuz oranı. Genelde böyle tuz oranı yüksek tariflerde eleştiriler geliyor tuzunu çok yoğun kattığımızla ilgili. Bu nedenle buna bir özellikle değinmek istedim. Bunun yanı sıra zaten içerisine ilave ettiğimiz un miktarı çok fazla olduğu için tuzu da çok fazla gelmiyor. Ee, üç yemek kaşığı tuz deyince gözünüz korkmasın lütfen. Şimdi tarhanamızın düzgününü kurmuş olduk. Bu şekilde üzerini sadece bir bezle örterek bir gün boyunca dinlendireceğim. Ertesi gün bu saate kadar, e, bu şekilde evin en serin yerinde üzeri kapalı bir şekilde dinlenecek. Dinlenirken de sık sık karıştırmayı ihmal etmeyin lütfen. Biraz evvel de belirttiğim gibi dinlenme aşamasında tarhananız köpürecek ve yükselecektir. Şimdi kaşıkla gösterdiğim hizaya kadar yükselmişti. Lütfen sizler de e, bu nedenle evinizde bulabildiğiniz mümkün olan en büyük kabı kullanmaya özen gösterin taşma yapmaması için. Dediğim gibi dinlenme aşamasında sık sık karıştırmayı da ihmal etmeyin. Ben şimdi ununu karabilmek için düzgünümü geniş bir kap içerisine aktaracağım. Hamurunu daha rahat yoğurabilmek için. İlk etapta üzerine çorba kepçeleriyle dolu dolu dört çorba kepçesi tam buğday unu ilave ediyorum. Ardından da alabildiği kadar yine çorba kepçesiyle beyaz baklavalık böreklik undan ekleyeceğim. İlk etapta kaşıkla karıştırdık. Ardından e, karıştırması zor olduğu için, kıvamı yoğunlaştığı için elimizle yoğurmaya devam ettik. Toplamda dört çorba kepçesi tam buğday unu, yirmi beş çorba kepçesi de beyaz un kullanmış oldum tarhanama. Yoğururken kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar, olabildiğince katı kıvamlı. Lütfen sizler de olabildiğince katı kıvamlı yoğurmaya özen gösterin. Ne kadar sert yoğurursanız sonuç o kadar güzel olacaktır. Zaten tarhananız dinlenme aşamasında kendisini salacak, e, oldukça rahat karıştıracak bir kıvama gelecek, yumuşak bir kıvam alacaktır. Bu nedenle başta mümkün olduğunca sert kıvamlı yoğurmaya gayret edin.
Sebzelerinizin, yoğurdunuzun ve kullandığınız ununuzun markasına bağlı olarak almış olduğu un miktarı mutlaka değişiklik gösterecektir. Beyaz un miktarına çok fazla tabi kalmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi gördüğünüz kıvamı elde edinceye kadar un ilavesinde bulunmaya devam edin. Güzelce yoğurmuş olduğum tarhanamın üzerini şimdi örtüyorum. Yine bir bezle örtüyorum. Bu şekilde altı gün boyunca dinlendireceğim. Günde mutlaka bir iki defa da olsa isterseniz kaşıkla isterseniz elinizle karıştırmaya gayret edin tarhananızı ama kesinlikle karıştırın lütfen. Karıştırmadığınız takdirde yüzeyinde beyaz bir küf oluşacak ve sineklenmeye başlayacaktır. Ve tarhananızı dinlendirirken de güneş görmeyen serin bir yerde, gölge bir yerde bekletin. Bizler ailecek ekşi tarhanayı çok fazla sevmediğimiz için tarhananın dinlenme süresini çok uzun tutmuyorum. Ama isteğe bağlı olarak tarhananızı eğer ekşi seviyorsanız bekleme dinlenme süresini daha da uzatabilirsiniz. Maksimum yirmi bir güne kadar çıkartabilirsiniz. Biliyorsunuz tarhana ilk bir hafta ekşir, ikinci hafta acır, üçüncü hafta tatlanır denir. Bu nedenle yirmi bir güne kadar her gün karıştırmak kaydıyla dinlendirebilirsiniz. Ben toplamda altı gün boyunca dinlendirdim. Tarhanamı balkonumda kurutacağım için ve balkonum sabah direkt güneşi almadığı için akşamdan sererek tarhanamın fazla suyunun süzülmesini sağlayacağım. Gördüğünüz gibi çamaşır kurutmalığının üzerine sereceğim. Daha uygun bir yer olmadığı için. Kurutmalığın üzerine tarhananın nemini rahat çekebilmesi için ve e, aralıklardan da tarhananın dökülmemesi için karton serdim. Kartonun üzerine temiz bir bez ve bezin üzerine de yine temiz bir örtü serdim. Hemen şuna değinmek istiyorum. Biraz evvel gördüğünüz gibi tarhananız direkt güneş alacak bir e, yerdeyse, eğer öyle bir imkanınız varsa benim gibi akşamdan sermenize gerek yok. Sabah yedi sekiz gibi tarhananızı direkt güneş alan bir yere serdikten sonra öğlen sonu gibi inşallah kuruyacak ve tarhananızı rahatlıkla un haline getirebileceksinizdir. Dediğim gibi benim balkonum en erken saat on gibi güneşi içerisine almaya başladığı için akşamdan döküyorum ki fazla suyundan bir an evvel arınsın, ertesi günde rahatlıkla kolay bir şekilde kurusun diye. Tekraren söylüyorum, eğer imkanınız varsa tarhananızı mutlaka direkt güneş alan bir alanda kurutmaya özen gösterin. Hem güneşten vitaminini almış olsun hem de işiniz daha kolay olsun. Hazırlamış olduğum zemin üzerine görüyorsunuz kaşıkla tarhanalarımı büyük parçalar halinde bırakıyorum. Bu şekilde sabaha kadar üzeri ince bir tülle örtülü bir şekilde dinlendireceğim. Sabah da erkenden kalkarak cam balkonumu açacağım ve hem açık havada hem de güneşi almaya başladıkça daha rahat kurumasını sağlayacağım. Tarhananızı döktükten sonra da mutlaka üzerini ince bir tülle örtmeyi ihmal etmeyin. Sinek, böcek vesaire dokunmasın diye.
Şimdi sabaha kadar bu şekilde dinlenmiş olan tarhanamın tamamını alt üst edeceğim ki alt tarafları da biraz daha kurumaya başlasın. Alt üst ettikten sonra da tekrar üzerini örterek iki üç saat kadar da bu şekilde bırakacağım. Ardından küçük parçalara bölerek biraz daha kurumasını kolaylaştıracağım. Kuruma aşamasında da ara ara kontrol edin. Eğer elinizle rahatlıkla bölünebilecek kıvama geldiyse küçük parçalara ayırarak, daha doğrusu tarhananızı kırarak tekrar, e, örtü üzerinde dinlenmeye devam ettirin. Şu an gördüğünüz kıvamı almışsa sizler de tarhananızı kırmaya başlayabilirsiniz. Eğer bundan daha cıvık bir kıvamı varsa, ele avuca gelmiyorsa lütfen bırakın biraz daha dinlensin. Bu aşamada ne kadar küçük parçalara bölerseniz dediğim gibi kuruma işlemini de o kadar hızlandırmış olursunuz. Bu aşamadan sonra tarhanamız tamamen kuruyuncaya kadar güneş altında dinlendirmeye devam edin. Kuruma aşamasında da gerek elinizle ovacaksanız gerek makineyle ovacaksanız hangisini tercih ediyorsanız zaman zaman tarhananızdan bir parça alarak elinizde ovun veya mutfak robotunuzdan geçirin. İstediğiniz kıvama gelmişse artık tamam demektir. Güneşin altından toparlayarak un haline getirmeye başlayabilirsiniz. Tarhana tariflerinde genelde e, kurutma işleminin ne kadar sürdüğü soruluyor. Buna kesin bir cevap vermek genelde zor çünkü benim kuruttuğum tarhana örneğin altı saatte kuruduysa bu süre sizin bulunduğunuz yerin sıcaklığına, nem oranına, tarhananızın kıvamına bağlı olarak mutlaka fazlasıyla farklılık gösterecektir. Dediğim gibi bu soruya çok fazla net bir cevap veremiyorum. Sık sık tarhananızı kontrol ederek kendi sürenizi kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çok kurutursanız elinizde ovarken veya mutfak robotundan geçirirken çok fazla e, ufak parçalara ayıramazsınız. Yani çok fazla bölemezsiniz. Az kurutursanız da çamur gibi olacak ve elinizde ovsanız da un haline gelmeyecek, birbirine yapışıp kalacaktır. En güzel anlama yöntemi sık sık kontrol ederek e, kıvamının uygunluğunu anlamak. Videoda gördüğünüz kıvam henüz e, mutfak robotu içinde elde olmak için de çok e, erken anlamına geliyor. Yani içerisi hala yaş. Bu nedenle kurutma işlemine devam edeceğim biraz daha. Sermiş olduğum tarhanam artık tam anlamıyla güneşi aldı üzerine. Bu şekilde birazcık daha dinlendirip hemen robotumda denemelere başlayacağım.
Ben tarhanamı mutfak robotundan geçirterek parçalattırıp un haline getirteceğim. Ama dediğim gibi sizler arzu ederseniz elinizle ovarak da e, un haline getirebilirsiniz. Ben yaklaşık on senedir boynumda ve kollarımda olan rahatsızlığımdan dolayı mutfak robotunu kullanıyorum. Eğer mutfak robotu kullanacaksanız da mutlaka güçlü e, motoru olan bir mutfak robotu kullanmanızı tavsiye ederim. Bu robotumun dışında yeni robotlardan da evimde var. Onlarla denediğim zaman kesinlikle aynı sonucu alamıyorum. Ee, bunun öğüttüğünün dörtte bir kadar bile öğütmüyor diyebilirim. Eğer varsa özellikle e, tarhananızı öğütürken eski model bir mutfak robotu kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Onların motoru çok çok daha güçlü oluyor çünkü yenilere kıyasla. Bu arada biraz evvel gördüğünüz gibi bir avuç tarhanayı mutfak robotumda çekmeyi denedim ama hala ıslaktı. Üzerine biraz daha kuruttuktan sonra tekrar denedim. Şu an videoda görüyorsunuz gayet güzel bir şekilde un haline geliyor. Eleyerek büyük bir kap içerisine alıyorum tarhanamı. Eleğin üzerinde kalanları da isterseniz bir kap içerisinde bekletin. Hepsini e, tek seferde geçirin robotunuzdan. İsterseniz de her e, elemenin sonunda elek üzerinde kalan parçaları da tekrar mutfak robotuna alarak diğer parçalarla birlikte tekrar tekrar çektirin. Yeteri kadar kurumuş olan tarhanamı şimdi balkondan toparlayıp yanıma getirdim. Artık aralıksız bir şekilde mutfak robotundan parçalattıracağım. Bir taraftan da eleyeceğim. Elek üzerinde kalan parçaları da tekrar bir kap içerisinde biriktirerek tarhanamın tamamı bittikten sonra bir turda onları çektireceğim robottan tekrar. Eğer elek üzerinde kalan büyük parçalar gözünüze çok kuru geliyorsa, yani robotun parçalamaya gücü yetmediğini düşünüyorsanız bir kap içerisinde biriktirirken mutlaka üzerine bir kapak yardımıyla örtün ki kendi sıcaklığı ve nemiyle tekrar biraz daha yumuşasın. Robottan biraz daha kolay geçebilsin. Arzu ederseniz de elinizde bu şekilde iki avucunuzun arasında bastırarak tarhananızı ovarak un haline getirebilirsiniz. Bu çok e, geleneksel bir yöntem ama çok çok zahmetli de bir yöntem aynı zamanda. Dediğim gibi ben rahatsızlığımdan dolayı kesinlikle bu yöntemi kullanmıyorum. Bu yöntemle hazırlandığı zaman zahmetinin yanı sıra içerisine ilave etmiş olduğumuz biberin, domatesin kabukları, nanenin sapları gibi malzemeler çok fazla elimizde ufalanmadığı için atık malzeme olarak kalıyor. Ama dediğim gibi robottan geçirdiğiniz zaman tamamını un haline getirmiş oluyor ve hiçbir şekilde malzemeniz ziyan olmuyor.
Tarhananın tamamını öğütüp un haline getirdikten sonra eğer mümkünse evinizde böyle çok fazla el ayak değmeyen bir yere iki katlı bir bez serin, temiz bir bez. Tarhananızı üzerine ince bir tabaka halinde yayın. Üzerine tekrar temiz bir bez örterek birkaç gün boyunca gelip gidip sık sık karıştırarak tarhananızın tamamen kurumasını sağlayın. Eğer geniş bir alanda kurutma imkanınız yoksa da evinizde mümkün olan en geniş tepsiniz veya bu şekilde leğen içerisinde tarhananızı yine üzerini bir bezle örterek birkaç gün boyunca sık sık karıştırarak da tamamen kurutuncaya kadar dinlendirin. Tamamen kuruduktan sonra da e, arzu ederseniz bez bir torba içerisinde, arzu ederseniz de cam kavanoz içerisinde saklayabilirsiniz. Birkaç gün boyunca sık sık karıştırarak tamamen kurutmuş olduğunuz tarhananızın bez torbalara veya kavanozlara kaldırabilmek için yeteri kadar kuruduğunu anlayabilmek adına şimdi benim de yapacağım gibi avucunuzun arasına bir miktar tarhana alıp kuvvetlice sıkın ve bırakın. Eğer tarhana topak halinde düşüyorsa hala ıslak demektir. Yani birkaç gün daha kurutmaya devam etmeniz gerekecektir. Eğer avucunuza alıp bıraktığınız zaman tuz gibi dağılıyorsa tarhananız yeteri kadar güzel kurumuş, artık kaldırmak için uygun anlamına gelecek. Bu arada bu da tarhanamın elek üzerinde kalan iri kısmı, görüyorsunuz gayet az miktarda kaldı. Geriye kalan büyük bir kısmı da un haline geldi. İlk gün tarhanamızın halini görüyorsunuz, avucunuzda sıkıp bıraktığınız zaman topak halinde düşüyor. Bu arada atlamadan hemen şunu da ekleyeyim. Videoda gördüğünüz şekilde un haline getirmiş olduğumuz tarhanamızı bu aşamadan sonra lütfen kesinlikle güneşte kurutmayın. Mümkünse gölge bir yerde ve üzeri bezle örtülü bir şekilde kurutun. Güneşte bekleyen tarhananın bu aşamadan sonra güneş lezzetini alır derler. E, bu nedenle kesinlikle bizde tarhana güneşte kurutulmaz un haline getirildikten sonra. Öğütüp un haline getirdikten sonra da üç günlük bir kurutma işleminin ardından tarhanamın kıvamını görüyorsunuz. Biraz evvel kastettiğim gibi avucumun arasına alıp bıraktığım zaman görüyorsunuz tuz gibi dağılıyor. Kesinlikle birbirine yapışma olmuyor. Artık bu aşamadan sonra cam bir kavanoza doldurarak ben tarhanamı kaldıracağım. Bugünlük de benden bu kadar. Zahmetli ama keyifli bir kış hazırlığı ve keyifli bir videonun daha sonuna geldim.
Bu tarz aşamalı ve yöresel tariflerde video süresi ne kadar hızlandırmaya çalışsak da aşamalarını atlamamak adına e, detayları yüzünden biraz uzun oluyor. Bu videom da biraz uzun oldu. Lütfen sizler hakkınızı helal edin. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Buraya sizler için bir kalp bıraktım. Sizlerden ricam da videoma tesadüfen denk geldiyseniz ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimi kaçırmamak ve hemen haberdar olabilmek için bildirimler al zilini aktif etmeyi de unutmayın lütfen. Bana ve kanalıma destek olabilmek için lütfen beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Tariflerimizden daha çok arkadaşımızın yararlanabilmesi için de videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Söylemeyi unuttuğum veya aklınıza takılan herhangi bir soru olursa lütfen sormaktan çekinmeyin. Elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışırım. Yepyeni bir tarif ve yepyeni videolarla tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.